Tatlı yiyor.
Arkanda. Aç orayı Allah Allah.
Oraya Allah onu da getirmiş. Çok güzel yapmış. Onu da getirmiş.
Ortala lan artık ortala.
Çok iyi yer abi. Daha ne yapsın abi?
Ayıp, yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun hoca. Gözünün önünde ya.
Bugün Süperspor'un maç biletleri 195 liraymış ya başka.
195.
Ne ya? Onun da özelliği vardır ya.
Hocam kart kart.
195.
Hoca kart.
Niye 200 yapmış? Ne özelliği var acaba 195'in?
Abi
Acaba 200'ü geçince bilet fiyatları bir şey mi oluyor?
Vergiye mi takılıyor? Ne yapıyor?
Var ya ama 195 lira Yani maç biletini 195 lira bırakmanın bir şeysi, esprisi var ya.
Sebebi var ya. Yine TV diye bir TV var. O veriyor.
İbrahim abi serbest Ben
Ben sen sandım onu ya. Ben karıştırmışım. Kaleci
Adam üstüne çıktı.
Çarpışana bir şey olmadı değil mi kaleci?
Yok yok, kaleciyi oturuyor yedeklerde. Bir kişi attılar. 5 tane.
Çarpışan futbolcu ya adını Kaç numara o?
İbrahim abi oynuyor işte 8 İbrahim abi 8 numara.
8 numara mı? O mu çarpıştı? Ya gülüm karıştırıyorum ben sağ içi.
Abi çık çık.
Durduğum yere ya. Yok var.
Ha, bu adam üçüncü lira gidiyor. Bu adam
Şey mi? Nevzat Hoca mı?
Nevzat.
Ha? Şu anda en
Ahmet Fatih yayınladı mı?
Buna benzeyen bir var ya, karıştırıyorum onu ikisi çok kötü.
Babası başkan mı? Babası başkan mı?
Gaziler Başkanı.
Bravo Fatih.
Aslan.
Yazıklar olsun size ya. Allah. Özkan bravo. İyi top. Takip.
Ya bir yerden gidiyor ya.
Yeter!
Yeter ama ya.
Ya bırak onu karşıya. Karşıya kadar o
Dikkatli adam adama.
kurtum ben. Başka ne? İnsan.
Kafa kafaya çarpıştı.
Hiçbir şey yapmadı. Ben
Niye attığını bana söyle. Ben de koçum, ona göre cevap vereceğim. Yani
Karşıyaka'da semt sahasında bak Engin Koç, Ünsal Çimen, Oğuz Sarvan. Ben üçünü de arka arkaya maç yönettiğini gördüm amatör maç. Aynen onlar lig maçı yönetiyor. Süper Lig maçı yönetiyor. Abi maçı hiç görmedim.
Ne oldu Yavuz abi, yandın mı?
Yavuz kardeşim, karşıya biz tribünü hak ediyoruz değil mi?
Tabii abi buraya bir şey. Sen de dillendireceksin, biz yazacağız arkasına.
Ben Murat abime yazacağım mı?
Yok sen de...
Abi askiyatlar öncelik olacak. Kadir Duman gitse yalnız başına galaya almazlar beni.
Ya biz arkana yazarız, sıkıntı yok.
Yabani etiketini versin Murat Başkan.
Tamam.
Bir hafta 10 günlüğüne.
Tamam.
Kuram geliyor da. Giderim mi? Cumhurbaşkanı gidecekse oraya da giderim, kabul eder.
Öyle değil ya.
Çekinmem.
Burası iyi ya. Senin burası esiyor.
Ayaklarım yanıyor benim de.
Ya bina yapar.
Bakalım nereden başlıyor? Tavşan Moymul'un şeysi.
Tavşanla.
Şimdi bu sene geçici çözüm, tamam mı? 1,5 metre uzunluğunda şuraya perde.
Tavşan Akçay.
Geçici çözüm.
Kadir abi karşıya bir tane küçük de bir şey olsa olsa yani.
Ha?
Tabi olsun.
Yiğit'in de adı yok.
Öbürküsü daha iyi herhalde.
Şu abi. Tepecik ya. Yiğit'in yedi geçen hafta.
Murat Başkanım burada 500 tane seyirci var, yanıyoruz diyeyim. Bak karşıya çözüm istiyoruz diyeyim de. Kadir nereden aklına geldi? Önce Fener'e bir çamur atayım da. Fenerli olur.
Ya duran top da top bizimdi hoca.
Fener ne yaptın be gülüm sen?
Durdurduğunda bizim 9 numaranın ayağındaydı abi.
Koskoca Avrupa Fatih, Avrupa şampiyonu var.